Sayfanız içinde seçtiğiniz herhangi bir alan ya da nesneye bir stil uygulamak istediğinizde class türü stiller oluşturursunuz. Class türü stiller oluşturmak için C S S panelinden ya da özellikler denetçisinden yardım alabilirsiniz. C S S panelinden yeni bir stil oluşturmak için bu panelin açık olduğundan emin olun. Eğer C S S paneliniz açık değilse Windows'dan C S S Styles seçeneğini seçtiğinizi kontrol edin ve bu alan açık değilse bunu seçerek C S S penceresini açın. C S S Styles penceresi sayfanız içinde kullanmış olduğunuz tüm stilleri ya da o anda imlecinizin bulunduğu noktadaki stilleri size göstererek stilleri yönetmenizde size yardımcı olur. Ben All sekmesine tıklıyorum. All butonuna tıklıyorum ve şu anda sayfam içindeki tüm stillere bakıyorum. Şu anda hiçbir stil tanımı yok sayfam içinde. Peki, yeni bir stil tanımı yapacağım. Bunun için aynı panel içerisindeki New C S S Rule butonuna basıyorum. Artı butonuna basarak yeni bir C S S tanımı yapmak için gerekli olan pencerenin açılmasını sağlıyorum. Burada daha önce bahsettiğimiz dört stil türünden hangisini istiyorsanız onu seçerek stil tanımlarını yapmaya başlayabiliyorsunuz. Ben herhangi bir nesneyi seçip ona stil uygulamak istediğim için class türü bir stil oluşturacağım öncelikli olarak. Seçici ismi bölümüne geliyorum. Burada ben, e, uygulayacağım stilin ismini belirlemem gerekiyor. Class türü bir stil oluşturacağım için nokta ile başlıyor stilimin ismi ve benim kitabevim nokta com yazılarının hepsini stilleyebileceğim bir stil oluşturuyorum. Bu stilin ismini çok daha farklı bir şekilde de koyabilirdik. Mesela şirket adı. Daha kısa ve daha kolay kullanılabilir olabilir. Şirket adı olarak değiştirdim stilimin ismini. Bu stil tanımını nerede yapacağım? İki seçeneğimiz var demiştik. Aslında üç seçeneğimiz var demiştik. Bir satır içinde olabilir. Doküman içinde olabilir ya da bir stil dosyası içinde olabilir. Ben bu stil tanımını web sitem içindeki başka sayfalarda da kullanmak istiyorum. O zaman bu stil tanımının merkezi bir yerde olması lazım. Yani yeni bir stil dosyası içerisinde. Eğer daha önceden kullanmış olduğumuz bir stil dosyası olsaydı ya da bu dosyaya bağlı bir stil dosyamız olsaydı burada açılan menü içerisinde o stil dosyasını görebilecektik. OK butonuna bastım. İlk kez bir stil dosyası oluşturacağım için bana stil dosyasını nerede oluşturmak istediğimi soruyor. Sitemizin içindeki C S S klasörünü bunun için hazırlamıştık hatırlıyorsanız. C S S klasörünün içine dosya adı olarak stil dosyanızın ismini belirledikten sonra kaydet butonuna basarak kaydedebilirsiniz. U R L bölümünde bakın bu stil dosyasına şu andaki web sayfasının nasıl eriştiği gözükmekte. C S S klasörü içindeki B K nokta C S S dosyası.
Kaydet butonuna basıyorum ve stil dosyasını e, oluşturmak üzere bilgileri kaydediyor. Şimdi yeni bir stil tanımı yapmam lazım. Yapacağımız stil tanımı için farklı seçeneklerimiz var. Kategori alanı altında metin, arka plan, metin hizalaması, nesnelerin etrafındaki ve içindeki boşlukları ve yüksekliklerini, genişliklerini belirleyebileceğimiz kutu modeli box, border, nesnelerin etrafındaki çizgileri belirleyebileceğimiz border seçeneği, liste öğelerini belirleyebileceğimiz list seçeneği, e, çeşitli nesnelerin hizalanmasını ve yerleşimini seçebileceğimiz positioning seçeneği ve ek C S S özelliklerini belirleyebileceğimiz extensions bölümü bulunuyor. Benim şu anda yapmak istediğim şey sadece e, şirket adı class'ını font görüntüsüne ayarlamak. Ben bu class'la işaretlediğim alanların Arial on altı punto ve bold olarak gözükmesini istiyorum. Apply butonuna bastım. OK butonuna bastım. Evet. Şimdi artık şirket adı diye bir stilim var. Ve bu bir class. Başına nokta var bakın. Artık bu class'ı uygulamak istediğim herhangi bir yeri işaretleyip aşağıdaki özellikler denetçisindeki class penceresinden bu stili seçerek ilgili yere işaretleyip uygulayabilirim. Örneğin şuradaki herhangi bir kelimenin de bu stilde e, formatlanmasını istediğimizi düşünelim. Bunu da işaretledim. Ve class seçeneğinden gerekli seçimi yaptım. Stil olarak tanımlamamızın ne yararı var? Şu anda ben merkezi bir stil tanımladım. Normalde yapmamız gerekseydi bunu her bir metni işaretleyip onun özelliklerini değiştirmemiz gerekecekti. Diyelim ki bu konuyla ilgili bir değişiklik yapmamız gerekti. Ee, yazının daha koyu olmasını istiyoruz ve renginin farklı olmasını istiyoruz. O zaman stil panelinden C S S Styles'dan All butonu basılıyken şirket adı yazısını seçtikten sonra kalem butonuna basarak ya da Edit Rule butonuna basarak bu stili açıp stilin özelliklerini değiştirebilirim. Gördüğünüz gibi yapmış olduğumuz değişiklik her iki e, stilin uygulandığı yazıya da anında uygulandı ve e, sonuçları sayfa içinde görebiliyoruz. Sayfamıza bir stil dosyası bağladığımız için artık sayfanın üst tarafında sayfa başlığının altında source code ve b k nokta c s s dosyasını görüyorsunuz. Dreamweaver C S dört ile birlikte e, sayfaya bağlı dosyaları açıp e, görüntüleyebildiğimiz, sayfaya bağlı dosyaları aynı anda açabilen bir özelliğimiz de söz konusu. C S dört ile birlikte artık sayfa içinde bağlı tüm stiller ve diğer e, kod dosyaları otomatik olarak Dreamweaver tarafından açılıyor. Yani biz yukarıdan C S S dosyasının içine geçip C S S dosyamızın içinde az önce yapmış olduğumuz tanımların nasıl bir e, görünüme sahip olduğunu görebiliriz. Aynı şekilde source code'a tekrar geri dönüp design'a bastığımızda tekrar web sayfamızın görünümüne geri dönebiliriz. Yapmış olduğunuz bu sayfayı e, tarayıcıda ön izlemek için F on iki butonuna basarak ya da dünya butonu altından Preview in istediğiniz browser olabilir. Preview in Firefox seçeneğini seçerek tarayıcıda ön izleyebilirsiniz. Bunu yaptığımızda Dreamweaver bize e, sayfanın son haliyle kaydedilmediğini söylüyor. Buna evet diyeceğiz. Çünkü son haliyle kaydedilmiş halini görmek istiyoruz. Bunun yanı sıra Dreamweaver bu sayfaya bağlı ve sayfanın görünümünü etkileyebilecek başka dosyaların da henüz kaydedilmediğini söylüyor. Burada bahsi geçen dosya aslında stil dosyamız. Onun yanında da yıldız var bakın. Son haliyle kaydedilmediğinin bir ipucu bu. Evet butonuna basarak onu da kaydedilmesini sağlayabiliriz. Bu kaydetme işlemi sonrasında sayfamızın içerisinde e, gerekli stil tanımlarının nasıl etki ettiğini, yazı karakterlerimizin nasıl gözüktüğünü tarayıcı içinde de izleyebiliriz.